İzmir Çeşme'de su krizi yaşanıyor. Gözde Turizm ilçesinde her gün yedi saatlik su kesintisi yapılıyor. Oteller de krizden etkilenmiş durumda. Su krizinin ne zaman çözüleceği ise belli değil.
Evler, oteller susuz, plajlar duşsuz kaldı. Bilinçsiz su tüketimi, geç kalınan önlemler İzmir Çeşme'de su krizini derinleştiriyor.
Bütün dünyada iki bin yirmiden sonra önlemler başladı alınmaya. Yani çim dikmek yasak, sulamak yasak, havuzların doldurulması yasak. Her konuda çok ciddi şeyler alındı, tedbirler alındı. Ama bizim burada alınamadı çünkü dediğim gibi yönetimlerde su bilincisi yok.
Kuraklık alarmı verilen ilçede zorunlu su kesintisi yapılıyor. Her gün saat yirmi üç ila altı arasında Çeşme genelinde yedi saatlik zorunlu su kesintisi var.
Barajdan çekecektik suyu ve kuyuları rahat bırakacaktık. Bütün yıllarda, e, kuyulardan biz yüzde elli elli beş su çektik.
Çeşme'nin ana su kaynaklarından arkamda görmüş olduğunuz baraj, Kutlu Aktaş Barajı. Fakat bugünlerde alarm veriyor çünkü su seviyesi yüzde dörde kadar düştü. Böyle olunca Çeşme'de su kesintileri başladı.
Suyu kullanmasını bilmeyen, e, daha doğrusu su eğitimi almayan insanlara bu konuda görev verirseniz olacağı bu. Bir de şimdi bizi tek bekleyen bir tehlike daha var. Evet. Ağır metaller. iki bin on sekiz, iki bin sekiz yılında arsenik çıktı sulardan ciddi miktarda. Böyle iki bin sekiz yılında şimdi yine çıkabilir bunlar.
Su krizi nedeniyle binlerce turist rezervasyonlarını iptal ettirdi. Çeşme'de tersine göç başladı. Yetkililerse su kesintilerinin yirmi beş Ağustos'a kadar sürebileceğini belirtiyor.